TEKNOFEST 2020 Gaziantep İnsansız Sualtı Sistemleri yarışması için Barbaros takımı son hazırlıklarını Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Birdal Öztürk'ün makamında hem araç tanıtıldı hem de yarın için onlara başarı dilekleri sunuldu. Tabii hepsini tek tek sizlere tanıtacağız. Birbirinden yetenekli arkadaşlarımızın kendi yazılımlarıyla beraber az önce de araç bizlere tanıtıldı. O aracın teknik özelliklerini, neler yapabildiklerini sizlere kısaca tanıtacağız.
Öğrencileri topladım bir araya. Farklı farklı sınıflarda. Bazısına Mehmet Hocam, bazısına Tayfun Hocam var, gelemedi. Çok selamları var. O eğitim veriyor. Bazısına da ben gidiyorum derslerine. Farklı farklı bunları toparladık. Farklı ilgi alanları var. Bazılarının elektroniği çok iyi, bazılarının yazılımı çok iyi, bazılarının da mekaniği. Bunları bir araya getirip işte böyle bir yarışma var. Bir takımımız daha vardı. Onlar elendi. Geçemediler eleme aşamalarını. Çok şükür bunlar geçti. Daha sonra sualtı yarışmasına uygun gördük. En olabilitesi bakımından. Daha sonra başvuru yaptık. 6 kişilerde. Burada çalışmaya başladık. Tabii pandemi araya girdi. Mart ayında biz gittik. Mart ayından sonra uzaktan ön tasarım raporunu hazırladık. Daha sonra kritik tasarım raporunu hazırladık. İkisinden de ilk birinde ilk 10'a, birinde ilk 6'ya girerek başarılı olduk. Çok da güzel puanlar aldık. Daha sonra tabii Haziran'ın sonunda belli oldu yarışmaya katılacağımız. Bir maddi destek veriyor TEKNOFEST tarafı. Onun haricinde biz sağ olsun Gençlik Merkezi üzerinden sizler de çok yardımcı olduğunuz maddi destek konusunda malzemelerin toparlanması. Daha sonra Haziran'ın sonunda, Temmuz'un başında çalışmaya başladık. Sanayide bazı işte aracın gövdesidir, oradaki araçla alakalı bir cam fanusumuz var. Camdan değil ama plexiden bir fanusumuz var. Daha sonra kameraları, işte gövdesindeki o alüminyum yer. Bunları yaptırdık sanayide. Sağ olsun Mehmet Hocamız de o konuda yardımcı oldular. Sanayide harcadığımız sponsor konusunda. Tabii arkadaşlar 2,5 aydır bununla uğraşıyorlar. Daha sonra da Ağustos ayının 15'inde bir video aşamamız vardı. Biz o zamana kadar aracı çoktan bitirmiştik, yüzüyordu. Video aşamasından da başarılıya geçip şu an finale gideceğiz yarın. İnşallah. Araç bizim gördüğüm, yani benim diğer takımlara göre gördüğüm güzel kompakt bir yapısı var ve hareket kabiliyeti yüksek, manevra kabiliyeti yüksek. Çift kamera çalışıyor geniş açılı olması için ve gördüğümüz bir ön tarafında robot kolumuz var. Onlarla görevi yapacağız. Görevlerimiz var 3 tane. Bir tanesi halkadan geçme, iki tanesi de tutma görevi. Tutma görevlerini robot kolla yapacağız. 6'şer dakika süreleri var her bir görev için.
Biz görevleri de test ettik. Başarıyla yapıyoruz şu an. Genel olarak araç bu şekilde. 6 motoru var aracımızın. İkisi yukarı ve aşağı hareket kabiliyeti için, dördü de ileri geri. Sadece ileri geri ve yukarı aşağı değil, aynı zamanda çapraz da gidebiliyor. Motoru kabiliyeti yazılımla sağladılar. Tamamen yazılımını bu arada kendileri yazdı. Hiçbir şekilde ne ben ne Tayfun Hocam ne Mehmet Hocam hiçbir dokunma yapmadık. Sadece fikir yönlendirmesi açısından. Gövdesini kendileri yaptı tamamen. Gövdede değişiklik yaptılar. Motor yapısının o çizimleri tamamen kendilerine ait araçla alakalı olarak. Daha sonra robot kolun çizimi de kendilerine ait. Tabi bunları deney atölyemizde 3D printer'dan bastık. Tüm gövdesini, o gördüğünüz gövdeyi tamamen deney atölyemizde bastık. Onun haricinde kamerayı yine kendiler açısını genişletmek için bir lensle genişlettiler. Ve bunu bir şeyle sürücüyle sürebiliyorlar istediğimiz gibi. İnşallah biz geri geldikten sonra aracı birinci olur veya derece alırsak Karadeniz'de de bir yüzdürme imkanımız olur. Belki atarız herhangi bir sıkıntı çıkartmazsa. Bizim de Türkiye'de üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizde bu çalışmaların gelişmesi, özellikle deniz oşinografisinin gelişmesi anlamında bu çalışmalar mutlaka yapılmalı. Denizaltı ve deniz üstü. Tabii bunların insansız otonom olması çok önemli. Artık bu yönde giden bir teknolojik gelişim var. Dikeyde ve yatayda bunları geliştirmemiz gerekiyor. Bu çalışmalar denizaltı çalışmalarında sualtı aracımız çok önemli bir yere sahip.
3 yarışmada 3 etaptan geçecek aslında. Verilen 3 tane görev var. Nedir bu görevler?
Bu görevlerin ilki bir halka var. Üst tarafında bir 10 santimlik bir boşluk var. Onun içinden uzak bir mesafeden gelip geçecek. Herhangi bir temas olmadan. Bu tabii bir süreye bağlı. Aracın burada manevra ve hareket kabiliyeti hızı ön plana çıkıyor süre olduğu için. Sürücü arkadaş, pilot yani bunu sürerken bir an önce oradan geçip dokunmadan ilk görevi tamamlıyor. İkinci görev ön taraftaki burada robot kolumuz var.
Evet.
Robot kolla alakalı. Robot kolda iki görevi yapacak. Bir tanesi bir tutacak birine alıp sepete bırakıyor. Diğeri de bir yapboz parçamız var. Yapboz parçasını 5 parçadan oluşan büyük, ağırlığı yaklaşık 809 gram. Onu kaldırıp yapboz parçalarını birleştirecek. Bunlar da yine süreye tabi olarak yapılmakta.
Hocam şunu da sorayım son olarak. Kaç metre derinliğe kadar inebiliyor?
Hocam bizim test ettiğimiz Araçla alakalı yani yarışma alanımız 5 metreye kadar yeterli. Ama biz şu an bunun daha fazla bir derinliğe bırakmadık. Ama Teknofest'ten sonra bu testlerimiz olacak.
O riske gireceğiz diyorsunuz yani.
Tabii tabii, yani yaptıktan sonra 40 metre kablomuz var. Uzunluğu 40 metre olan. Havuzda değil denizde yapacağız. İnşallah Karadeniz'de burada bir bırakmayı düşünüyoruz. Deniz su tuzlu olduğu için bazı şeylerde çözünme yapabilir. Ama Teknofest'ten sonra denizde bir test edeceğiz.
Ben Osman Can Bozali.
Osman, nereden aklınıza geldi böyle bir şey? Böyle bir takımı kurmak, böyle bir TEKNOFEST organizasyonuna katılmak?
Yani halihazırda ilk başta Deneyap öğrenciydik hepimiz. Sonra Tayfun ve Ali hocamızın bizi yönlendirmesiyle Teknofest'e katılmaya karar verdik. Beraber oturduk, hani neleri yapabileceğimizi, neleri yapamayacağımızı tartışarak bu kategoriye katılma kararı aldık diyebiliriz.
Ne görüyorsunuz şansınızı?
Yani açıkçası uzun bir süreçten sonra, çalışma sürecinden sonra gayet iddialı olduğumuzu söyleyebilirim. Hani inşallah elimizden gelenin en iyisiyle birincilik hedefliyoruz.
Ben Tuğberk Akbulut. Aracımıza ben açıkçası çok güveniyorum. Tüm üretim araçlarını kendimiz üstlendiğimiz için yapabileceklerinin en son raddesine kadar gücünü, kuvvetini en iyi bizler biliyoruz. İnşallah birincilikle de Trabzon'umuzu şenlendireceğiz.
Ben Yiğit Anada Güzel, Ali hocamın da söylediği gibi takımda kaptanlık yapmaktayım. Aracımızda da görmüş olduğunuz gibi az önce de arkadaşlarımızın bahsettiği şekilde her şey kendi üretimimiz, yazılımından tasarımına kadar. Biz de gerçekten takımca iddialıyız ve Teknofest'te iyi bir şey bekliyoruz kendimizden. Yaklaşık rapor süreciyle beraber 6 aylık bir çalışmanın ürünü bu robotumuz. O yüzden heyecanlıyız.
Ömer Faruk Kuşdil. Robotun daha çok mekanik kısmında çalıştım. Robotumuzun her şeyini kendimiz yaptığımız için, gücünü de bildiğimiz için robotumuza güveniyoruz şu an. İyi, güzel de bir derece bekliyoruz.
Ben Ahmet Baş. Robotumuzun daha çok ben mekanik kısmından görevliyim.
Siz ikiniz mekanikçisiniz anladığım kadarıyla.
Aynen. Robotun çizimlerini kendimiz 3 boyutlu modellemeyle bilgisayardan yapıp 3 boyutlu yazıcıyla bastık. Onun haricinde yani robotumuzun çoğu şey kendimize ait. Piyasadaki diğerlerine karşılaştırınca yaptığımız havuzdaki yaptığımız denemelerde ve kendi buradaki havuzumuzda yaptığımız denemeler sonucu aracımızın gerçekten iyi bir hareket kabiliğine sahip olduğunu biliyoruz. Bu yüzden aracımıza da çok güveniyoruz.
Benim adım Yusuf Remzi Demir. Ben genellikle aracın tüm alanlarına bakmaya çalıştım. Hani her alandan biraz bilgi edinmeye çalıştım.
Bu araç benden sorulur diyorsun ya.
Hani her zaman yanlarında değildim bazı sıkıntılardan dolayı ama hani olduğu kadar onların yanlarında olmaya çalıştım ve bir şeyler öğrenmek istiyordum. Yani başardığımı düşünüyorum bir şeyler öğrenmekte. Aracımızı hep yani neredeyse kendimiz yaptık tamamını. O yüzden sınırlarını biliyoruz. Teknofest'te yeni görev eklense bile her türlü yapabileceğimizi düşünüyoruz. Yani yarışmada iddialıyız. Umarım şehrimizi güzelce temsil edebiliriz.
Gençlere senin gibi arkadaşlarına bir mesajın var mı?
Eğer bu alanda ilgileri olduklarını düşünüyorlarsa kesinlikle kendilerini kısıtlamasınlar. İnternette ufak bir araştırma yaparak bazı yarışmaları keşfedebilir, onlara katılabilir. Hatta diğer arkadaşlarına da sorarak bir takım oluşturabilir. Bizler gibi türlü yarışmalara katılabilirler ama bu ülkenin bizler gibi çocuklara ihtiyacı var.
Hocam sizi de tanıyalım.
Merhabalar, Mehmet Reşat Abdüsselam ben. Hocaların deney yapta çocukların hocasıydım ben de. Çocuklar böyle bir takım oluşturduktan sonra bize başvurdular. Biz de İl Gençlik'le beraber çocuklarımıza destek sağladık. Türk Telekom Spor Kulübü olarak, Trabzon olarak. Biz de onlara maddi bir destek sağladık sponsorluk anlamında. Güzel bir ürün çıkardılar, iddialılar. Biz de onların arkasındayız her zaman. İyisiyle kötüsüyle. Başarılar diliyorum.
Gerek maddi gerek manevi anlamda bu tür organizasyonlara Gençlik Spor İl Müdürü olarak gerçekten çok yakından eğiliyorsunuz. Çok hassasiyetle davrandığınızı biliyoruz. Neler söyleyecek Sayın Öztürk?
Öncelikle ben de takımla gurur duyuyorum. Çünkü ülkemiz gelişmekte ve dışa bağımlılıktan uzaklaşmaya çalışmakta. Artık kendi insansız hava araçlarımızı, kendi insansız sualtı araçlarımızı bizim bu gençlere fırsat verdikçe neler yapabileceğini görüyoruz. Teşekkür ediyorum ki Haber61'de bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Gençlerimizin bu yapmış olduğu çalışmaları, müdürlüğümüzün yapmış olduğu faaliyetleri yakından takip ediyorsunuz. Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii burada çocuklarımıza fırsatlar verildikçe, gençlere fırsatlar verildikçe ülkemizi nerelere taşıyacaklarını hep beraber görüyoruz. Ki son zamanlarda ülkemizin sanayi teknolojide atmış olduğu adım, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın gençlere vermiş olduğu önem ve onların daha ileriye bu ülkeyi taşımaları için onlar için yapmış olduğu hem sportif alanlardaki tesisleşme hem gençlik merkezlerinde deney yap atölyelerin açılmasıyla beraber gençlerimizin de önü açılmış durumda. Gençlerimiz inanıyorum ki ileriki yıllarda çok daha iyi işlere başarı yapacaklar, çok daha güzel şeyler yapacaklar. Şehrimiz olarak, Trabzon olarak da eğer biz bunda bir katkı sağlayacaksak ülkemize ve ülkemizin gelişmesine bir nebze olsa faydamız olacaksa ne mutlu bize diyoruz. Biz gençlerimizle gurur duyuyoruz. Onlar bir yarışmaya katılacaklar. Bu yarışmanın sonucunda Türkiye'nin kazanacağına inanıyorum ben. Ülkemizin kazanacağına inanıyorum. Zaten son zamanlarda da bunu biz kanıtlamış durumdayız. Daha da iyi yerlere geleceğiz. Bu ülke dünya ülkeleri arasında en iyi yerde olacaktır her zaman. Ve şanlı bayrağımızı da bu gençlerimiz dünyanın her yerinde en iyi şekilde dalgalandıracak diye düşünüyorum.
Çok çok teşekkür edelim. Sayın Müdürümün de ifade ettiği gibi dışa bağımlı olmaktan aslında bu gençler sayesinde bir nebze de olsun onun ürettikleriyle ve böylesi organizasyonlara Gençlik Spor İl Müdürlüklerinin verdikleri desteklerle beraber işte Telekom'un verdiği desteklerle beraber bu gençler böyle organizasyonlara katılabiliyorlar. TEKNOFEST 2020 Gaziantep İnsansız Sualtı Sistemleri Yarışması Barbaros takımını ekranlara getirdik.
Deneyap Teknoloji Atölyesi'nde eğitimine devam etmekte olan 6 öğrenci Barbaros takımını kurarak yarışmaya katıldı. Aslında böyle bir takımı kurmak da başlı başına bir iş. Projelerinin ismi ise Kaptanı Derya'nın İzinde olarak adlandırdılar. Barbaros takımı özgün tasarım ve yazılımı ile ön tasarım raporu ve kritik tasarım raporu başarısı ile geçecek finalde yarışmaya hak kazandı. İki takım Trabzon temsil ediyordu. Onlar bir önceki turda elendiler ve Barbaros takımı da bizleri Gaziantep'te en iyi şekilde temsil edecekler. Umarız gerçekleştirmiş oldukları projeyle hem Trabzon'u hem de Türkiye'yi gurura ve sevince boğarlar diliyoruz.